Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın da başrollerinde oynadığı Kanal yedinin fenomen dizilerinden olan Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından özel bir video ile yine sizlerle beraberiz. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerini, en özel ve en yeni karelerini bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.